Merhaba gençler. Umarım herkes yollamış olduğum konu anlatım videosunu izlemiştir. Bu da o anlatım sonrasında alıştırma yapmak, konuyu pekiştirmek için yolladığım çalışma kağıdının cevap anahtar videosu olacak. Böylece eksiklerinizi veya yanlışlarınızı izleyip anlayabilmenizi umuyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Birinci soruda bize sayılar vermiş. Bunların aritmetik ortalamalarını bulmamızı istemiş. Aritmetik ortalama dediği için önce temel formülümü yazmak istiyorum. Aritmetik ortalama veri toplamı bölü veri sayısı. Bu formülden yararlanacağım. Şimdi birinci verilende bakıyorum. 34'ler var. Sürekli aynı veri tekrar edince bir ünlemimiz vardı. O aklıma geliyor. Neydi o? Eğer bir veri grubunda bütün veriler aynıysa aritmetik ortalamada bu aynı olan veriye eşit. Yani burada hep 34'ler var. Bütün veriler birbirinin aynısı. O zaman o yazdığımız kural gereğince aritmetik ortalamada hepsi 34 olduğu için 34. Diyelim ki bunu hatırlayamadınız veya emin olamadınız. Hesap yapalım o zaman. Bir görelim bakalım gerçekten 34 mü? Şimdi veri toplamını yazacağım. Verileri toplamak istersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 34'ü toplayacağım. Kısaca 7 çarpı 34 diyeceğim. Bölü veri sayısı demem gerekiyor. Az önce saydım 7 tane. Bu 7'ler sadeleşir. Cevap 34. Eğer sadeleşme aklınıza gelmezse 34 ile önce 7'yi çarparsınız. Sonra tekrar 7'ye bölersiniz. Yine 34 olduğunu bulursunuz. Sıradaki soru. Bu kez veriler farklı. Herhangi bir kısa yol yok. İşlemi yapacağım. Aritmetik ortalama neydi? Verilerin toplamı 7 artı 3 artı 6 artı 4 artı 2 artı 8 bölü veri sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğer buradaki verileri toplarsanız toplamın 10, 20, 30 olduğunu görürsünüz. 30 bölü 6, o zaman aritmetik ortalama 5 yapar. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Yine verilerim aynı değil. Bir kısa yoldan yararlanamıyorum. Veri toplamı 20 artı 15 artı 33 artı 40 bölü veri sayım 1, 2, 3, 4. Bu da ne yapacak? Siz kenarda yazıp toplayabilirsiniz. 108 bölü 4 yapacak. Eğer 108'i 4'e bölerseniz bölme işlemini yaparsınız. Cevap 27. Buna geçiyorum hemen. Verilerimi topluyorum. Veri toplamı Bölü kaç tane verim var? 1, 2, 3, 4, 5. Ve yine bu verileri toplarsanız 132 olduğunu göreceksiniz. Bölü 5. O zaman aritmetik ortalama 132'yi 5'e bölebilirsiniz. Tam sayı çıkmayacak ama biliyorsunuz daha önce örneğini yapmıştık. Tam sayı olmak zorunda da değil. 26 tam 10'da 4 olacak. Eğer dilerseniz bu konuda bana dönüş yaparsınız. Size bu virgüllü bölmeleri de anlatacak bir video yollarım. Ve son sorum. Yine verilerimi toplayacağım. Bölü veri sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları zihinden rahat toplarız. Toplayalım hemen. 10, 15 daha 25, 25 daha 50, 35 daha 85, 45 daha 130, 20 daha 150 bölü 6. Bu bölmeyi yaparsanız bu kez de aritmetik ortalamanın 25 olduğunu göreceksiniz. Hemen geçiyorum yan tarafa. Evet, bu kez açıklık bulmamı istiyor benden. Hemen onun da formülünü yazalım, hatırlamış olalım. Bir veri grubunun açıklığı en büyük veriden en küçük veriyi çıkararak bulunuyordu. Açıklık sorularında dikkat edeceğimiz şey doğru seçtiğimize emin olmalıyız. Şimdi bu veri grubuna baktığımda en büyük olan 987, açıklığı kısaca A ile göstereyim. 987 eksi en küçük verim de 2 yapacak 985. Hemen buna geçiyorum. Verilerimi tek tek incelediğimde en büyüğünün 81 olduğunu görüyorum. Eksi en küçük verimin de 7 olduğunu görüyorum. 81'den 7'yi çıkarırsam 74 kalacak. Hemen buna geçtim. En büyük verim 93. En küçük verim burada da 7. Çıkarırsam 86. Hemen sıradaki en büyük verim 432. 3 basamaklı zaten. En küçük verim 0. Açıklık yine 432. Birazcık kaydıralım. En büyük verim 90. En küçük verim 11. Eğer çıkarırsam 79 eder. Ve son en büyük verim 99. En küçük verim 2. Çıkarırsam 97.
Evet, geçiyorum biraz daha problem gibi olan sorulara. Şimdi üçüncü soruda aritmetik ortalamasını bize vermiş, bilinmeyen veriler var, sayılar var. Onları bulmamızı istiyor. Şimdi aritmetik bildiklerime bakalım. Aritmetik ortalamanın 16 olduğunu biliyorum. Veri sayısını bilebilirim. 1, 2, 3, 4, 5 tane veri var. Veri sayısı diyelim. 5. Şimdi hatırlarsanız aritmetik ortalama ve veri sayısını biliyorsak eğer bunları çarparak, yani aritmetik ortalama 16, veri sayısı 5, 80 bizim veri toplamımız. Yani bu sayıların hepsinin 80 ettiğini biliyorum. O zaman ben şu bildiklerimi toplarsam, evet bunları toplarsak 31, 51, 61 yapar. Bir de üstüne x eklediğimde 80 ediyor. O zaman 80'den 61'i çıkarırsam x'i 19 olarak bulurum. Geçiyorum diğer soruya. Bu tarz soruların mantığı aynı. Eğer size aritmetik ortalama verilmiş, veri sayısı da verilmişse direkt veri sayısı şudur demesine gerek yok. Tek tek sayabilirsiniz. Aritmetik ortalama ve veri sayısını biliyorsan toplamı bulmak için çarpma yapacaksın. Hemen bunu da aynı şekilde yapalım. Tek tek yazmayacağım. Aritmetik ortalamam 6. Veri sayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen 6 ile 8'i çarptım. 48 benim veri toplamım. Şunları toplarsam tamamının da 48 olduğunu biliyorum. Toplayalım hemen. Evet, topladığımda şöyle 10, şöyle 20, 31, 33 yapar. 48'den 33'ü çıkardığımda bana S kalır. O da 15. Geçiyorum bunda. Son soru. Aritmetik ortalamayı vermiş. 1, 2, 3 tane veri olduğunu görüyorum. Çarparsam bunları 39 yapar. Elimdeki bildiğim verileri topladığımda 16. 39'dan 16'yı çıkarırsam x'in 23 olduğunu görürüm. Evet, bu ilk sayfanın cevap anahtarı bu şekilde. Hemen diğer sayfaya geçiyorum.
Yine önce büyüteyim. Şimdi burada bir ikili sütun grafiği vermiş. Bu grafik ne ile ilgiliymiş? Bir öğrencinin deneme sınavı sonucundaki doğru ve yanlış sayılarını gösteriyormuş. İşte matematik, fen ve Türkçe derslerimiz var. Soruları bu grafiğe göre cevaplayacağız. Toplam doğru sayısı kaçtır? Sütun grafiği sorusu çözerken ilk iş sütunların üzerine değerlerini yazın. Çünkü karıştırabiliyorsunuz. 16, 4, takip ediyorum. 14, takip ediyorum. 6, takip ediyorum. 18 ve takip ettim. 2. Önce bir yorumlayalım. Bu sütun grafiğinden ne öğreniyorum? Şimdi mavi olan doğru sayısıymış, kırmızı olan yanlış sayısı. Bu öğrencinin matematik dersine bakalım. Mavi olan doğru sayısıydı. O zaman mavi sütunum 16 ise 16 tane doğrusu var. Kırmızı sütunum yanlış sayısıydı, 4 yanlışı var. Yani matematikten 16 doğru, 4 yanlış. Fenden aynı şekilde 14 doğru, 6 yanlış ve Türkçeden 18 doğru, 2 yanlış yapmış. Şimdi toplam doğru sayısı, mavi sütun değerlerini toplayacağım. 16 artı 14 artı 18. O da ne yapacak? 16 ile 14'ü toplarsam 30, üstüne 18'i eklediğim zaman 48. Hemen diğer soruya geçeceğim. Hiç boş bırakmadığını düşünürsek toplam kaç soru çözmüş? Yani şunu diyor, bütün çözdükleri grafikte. Çünkü burada sadece doğru ve yanlışlar var. Eğer hiç boş bırakmamışsa ya doğrudur ya yanlıştır. Hemen şurada toparlayarak gidelim. Matematikten 16 ile 4'ü topladım 20. Fenden 14 ile 6'yı topladım 20. Ve Türkçeden 18 ile 2'yi topladım 20. Yani ders ders yazarsam 20 artı 20 artı 20'den 60 soru çözmüştür. Yanlış sayılarının ortalaması. Hatırlayın, bu ortalama derken aritmetik ortalamayı kastediyor. O zaman benim yanlış sayılarını veri olarak ele almam gerekiyor. Bunları toplayacağım. Kaç ders var? 3 ders var. Üçünü de toplayacağım. 4 artı 6 artı 2. Bu benim veri toplamım. Bunu veri sayısına bölmem lazım. 3 tane verim var. Toplarsam şu 3 3'e benzesin. Toplarsam 12 bölü 3'ten ortalama 4 yanlış yapmış. Doğru sayılarının açıklığı. Bak, doğru sayıları benim veri grubum. Nelerdi doğru sayıları? 16, 14 ve 18. Hemen onları buraya not alacağım. 16, 14, 18. İşte bu veri grubunun açıklığını istiyor. Açıklık En büyük veriden en küçük veriyi çıkararak bulunuyordu. En büyüğü 18 eksi en küçüğü 14. O zaman cevap 4. Devam. Matematikten yaptığı doğru sayısı fenden yaptığı doğru sayısından kaç fazla? Bakıyorum matematikten 16 doğru, fenden 14 doğru. Kaç fazla? 2 fazla. İşlemini de gösterelim. 16 eksi 14'ten 2. Bitti bu soru. Şimdi bir tablo var. Bu tabloya göre soruları cevaplayacağız. Neymiş? Saadet'in bir haftada kaç sayfa kitap okuduğu gösteriliyormuş tabloda. Ortalama 20 sayfa kitap okuduğuna göre. Burada ortalama demiş ama size neyin ortalaması? Günlük ortalama. Çünkü burada gün gün vermiş. Bunu sizin anlamanızı bekliyor. Cuma günü kaç sayfa okumuş? Ha, Cuma'yı vermemiş. Şimdi benim bazı verilerim, bütün aslında bir tek veri dışında hepsini biliyorum. Ortalamayı biliyorum. Demin yaptığımız uygulamalara benziyor. Aritmetik ortalama 20. Veri sayısını bulabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zaten bir hafta 7 gün. Oradan da bulursunuz. 20 ile 7'yi çarpıyorum. 140. Şimdi buradaki bütün verileri topladığım zaman 140 etmeyecek. Çünkü onların üzerine x de eklemek gerekiyor. Bütün verileri topladığım zaman bunu tek tek burada göstermeyeceğim. Şu işaretlemiş olduğum bütün sayıları toplarsanız 139 bulacaksınız. Eğer 139'un üstüne x eklediğimde 140 ediyorsa denklemden de düşünebilirsiniz ya da bunu zihinden de yaparsınız. X'in 1 olması gerekir. Demek ki cuma günü bir sayfa kitap okumuş. Geçiyorum yan tarafa. Ali matematik dersinin ilk iki sınavından 50 ve 60 almış. Üçüncü sınavdan kaç alırsa bu sınavların ortalaması 61 olur. Bak aritmetik ortalamaya 61 vermiş. Bu sınavların diyor ya, hangi sınavlar, kaç sınav var burada? 3 sınav. Çünkü 3. sınavı da dahil ederek olsun diyor. O zaman benim veri sayım 3, ortalamam 61. 61 ile 3'ü çarparım. 183 yapar. Şimdi ilk iki sınav notunu biliyorum. 50 ve 60. Bunları toplarsam 110 yapar. 183'ten 110'u çıkardığımda da alması gereken 3. sınav notunu bulurum. İsterseniz sağlamasını da yapabilirsiniz. Birincisi 50, ikincisi 60, üçüncüsü 73 olursa eğer topladığımda 183 yapar. 183'ü de 3'e bölersem 61 olduğunu görürsünüz. Geçiyorum 8'e.
Bir sınıftaki öğrencilerin yaşlarının burada bir hata olmuş ama bu benimle ilgili değil arkadaşlar. Bilgisayar bunları otomatik yapıyor. Uygulamayla ilgili, pardon. Bir sınıftaki öğrencilerin yaşlarının toplamı 465 ve sınıfın yaş ortalaması 15. Şimdi veri toplamı 465. Aritmetik ortalama 15. Bakın burada biraz ters köşe var. Şimdi nasıl olacak? Benden sınıftaki öğrenci sayısını, aslında veri sayısını istiyor. Ben şunu biliyorum. Ben eğer veri sayısını bilseydim 15 ile veri sayısını çarpıp 465 bulurdum. Bunu bilmiyorum. Acaba 15 ile kaçı çarparsam 465 olur? Bunu bulmak için 465'i 15'e bölerim. Bu işlemi yaptığınızda da 31 olduğunu göreceksiniz. Bir kontrol edeyim. 45 3 kere. Evet, 31. Demek ki veri sayım 31. Yani bu sınıfta 31 tane öğrenci var. Sağlamasında 31 ile 15 çarparsam 465 yapar deyip 9. soruya geçiyorum. <clears throat> Şimdi bazı sayılar vermiş. Aritmetik ortalaması 14'müş. Bir tanesini vermemiş. Bizden de onu istiyor. Aynı tarz. Aritmetik ortalamam 14. Veri sayısını sayar bulurum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman benim 14 ile 7'yi çarptığım zaman bu sayıların toplamını bulmam lazım. Çarparsam eğer 98 olduğunu görürüm. Şu sayıları toplayalım. Hepsinin toplamı 98. Ama şu an yazdıklarım 98 etmemeli. Çünkü B'yi de düşüneceğiz üzerine. Toplayarak ilerleyeceğim. 10, 19, 3 daha 22, 13 daha 35, 8 daha 43, 15 daha 58. 58 üzerine bir de B gelecek ki 98 olsun. O zaman 98'den 58'i çıkardığımda 40 B'ye eşit olur. Geçiyorum 10. soruya. Aritmetik ortalaması 24 olan 6 sayıdan kaç çıkarılırsa yeni aritmetik ortalama 20 olur. Şimdi bu işin bir öncesi sonrası var arkadaşlar. Çünkü bir sayı çıkıyor. Şimdi önceki durumda aritmetik ortalaması 24 olan 6 sayım var. O zaman bu sayıların toplamını bulmak için 24 ile 6'yı çarparım. Çarptığım zaman 144. Bu tamam. Sonraki durumda ne olacak? Yeni aritmetik ortalama 20'ymiş. Kaç sayım var?
5 tane. Çünkü 6 taneydi. Sayılardan biri gitti. 5 tane sayım kaldı. O zaman bu yeni aritmetik ortalamayla yeni veri sayısını çarptığımda verilerin toplamının 100 olduğunu bulurum. 144 100'e düştü. Ne oldu? 144 eksi 100 eşittir 44. Demek ki çıkarılan sayı 44'müş. Ve bu kağıdın son sorusu. En zor sorusu da bu sanırım. Biraz dikkatinizi verin buraya. A ve B sayılarının aritmetik ortalaması 15. Şimdi A ve B iki tane sayı. Ben şunu söyleyebilirim. A ile B'yi toplamış, 2'ye bölmüş, 15 bulmuş. O zaman buradan şu sonuç çıkar. A ile B'nin toplamı 30 olmalı ki 2'ye böldüğümde 15 olsun. Hemen yeni bilgime geçiyorum. A, B ve C sayılarının, bak bu kez 3 sayı oldu. A, B, C. Aritmetik ortalaması diyor. Topladım. 3 sayı olduğu için 3'e böldüm. 25. Bu kez de şunu düşünüyorum. Ben kaçı 3'e bölersem 25 olur? Bunu bulabilmek için 25 ile 3'ü çarparsınız. 75. Tamam. Demek ki bu üçünün toplamı da 75. Şimdi şuradaki inceyi yakalayın bakalım. Bu ikisinin toplamı şu morla işaretlediğim kısım 30. 30'un üstüne C'yi ekleyince 75 oluyor. Çünkü A artı B artı C 75'ti. O zaman C'nin 45 olması yeterlidir. Bu video bu kadar olsun. Yeterince uzun oldu zaten. Diğer kağıdı da ayrı bir video ile çekerim. Görüşmek üzere.